Hobimdir Balık kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün akvaryumlarımda son durumu çekiyorum. üç dişim öldü, iki renkli balığım öldü, iki tane de molly öldü. Kalan sekiz tane balığım var. Bunlar da lepistes, iki tane molly var. Çöpçüyle de vatozum var burada. Oo, ağzına bakın. Bunu yarım saat izleyebilirim. Tüylerini görüyor musunuz, bıyıklarını? Evet. Bu balıktan hayırlı evlatlar çıktı arkadaşlar. Bayağı sağlıklı yavrular verdi bize. Ve hala ve yine hamile. Ee, derseniz e, doğurdu, niye bir daha hamile? Ee, bir ay falan geçti arkadaşlar sanırım. Ya da yirmi gün, bir hafta falan. Onu belki ayırırım. Ya da ayırmam. Şu an kaç yavrum derseniz, beş tane büyük vardı. Onlar ikisi öldü. Birini yemişler. Diğerine, diğeri ölmüş arkadaşlar. Ben tatildeydim. Ee, buradaki hangi bu bu dişi morlaştı böyle. Kuyruğu morlaştı. Nerede o? Bununki de böyle mor olmaya başladı. Güzel bir rengi var. Bu dişi üç tane büyük yavru var. Onlar böyle renklendi. Mavili oldu arkadaşlar. Ve o otuz tane yavru verdi. Şöyle odaklasın. Ya da yukarıdan çekeyim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı çoklar. Hatta birisinin kuyruğunun altı siyahtı. Aa, ama nerede? Nerede ki acaba? Neyse arkadaşlar, yapmamı istediğiniz konuları ya da almamı istediğiniz balıklar varsa yorumlara yazın. Ben e, bu yavrular e, büyüyünce satacağım. E, bu balıklar da ölene kadar dursunlar. E, sonra ciklet alacağım arkadaşlar. Diğer videomda, bu videomda yorumlara sorularınızı yazın. Diğer e, videoda yorumlarınızı e, cevaplarım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.